Hata payı yok başlığını kullanmış. Akşam spor sayfasında bu haberle başlayalım. Ardından da diğer haberlere bakarız sayfalar itibariyle. Detaylarda özellikle Galatasaray Trabzon'u da mağlup edince teknik direktör Jesus oyuncularıyla özel bir görüşme yaptığı bilgisi var. Portekizli çalıştırıcı bundan sonra hata istemiyorum. Şampiyonluk yarışında herkes elinden geleni yapacak. Herkes birbirinin açığını kapatacak ifadesi var. Saha içerisinde birbirinizi kollayın başlığı da kullanılmış. Saha içinde herkes takım için mücadele etsin. Bir arkadaşınız hata yaptığında ona kızmak yerine açığını kapatmanız gerekiyor. Bu sebeple iki kişilik performans göstermenizi istiyorum. Birçok olumsuz faktörle uğraştığımızı biliyorsunuz. Siz sahada sonuna kadar savaşın. Biz kayıpsız gitmeliyiz. Sonrasında neler olacağını hep beraber göreceğiz. Sizlere güveniyorum. Her maçımız bizler için artık bir final ifadesi var ve taraftarın beklentisi konusunda da taraftarların sizlerden beklentisini biliyorsunuz. Ligde şampiyonluğu istiyorlar. Sizler de en az onlar kadar istekli olmalısınız ifadesi var. Diğer taraftan da Konya'daki hava muhalefetine değinmiş gazete. Özellikle yine erteleme konusuna ifade etmiş ama dediğimiz gibi muhabirlerimizden gelen bilgiler Konya'dan uçağın havalandığı yönünde son olarak ve artık bugün ya da yarın belki karşılaşma resmi açıklama olacak. İstanbul'daki hava muhalefeti de eğer etki ederse maça ilişkin bir karar alınabilir ama şu an için herhangi bir resmi açıklamanın olmadığını ifade edelim. Diğer taraftan da yine bir başka sayfaya bakalım şimdi. Fanatik Fenerbahçe sayfasındaki başlıkta zirve yolunda kader maçı başlığını kullanmış gazete ve Arda Erol maça ilişkin değerlendirmesinde muhtemel 11'leri de paylaşmış. Adana Demir deplasmanındaki beraberlik liderlik yarışında Sarı lacivertlere darbe vurdu ancak Ali Palabıyık'ın yönetimi Fenerbahçe'yi kenetledi. Jesus'tan oyunculara herkesin şampiyonluğa inancı tam. Jesus kulübede olamayacak. Batshuayi'de kart cezası nedeniyle bu karşılaşmada yerini alamayacak. 7 futbolcu da ceza sınırında. Şöyle baktığımız zaman oyunculara, kart sınırında bulunan oyuncular Ferdi Zalai, Gustavo, Serdar Aziz, Zayt, Mert Hakan ve Emre Mor. Bu akşamki karşılaşmalarda oynayıp sarı kart görmeleri halinde Kayseri deplasmanında forma giyemeyecekler. Konyaspor'da da 2 eksik var.
TRT Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Transferde Zaniolo kapışması Galatasaray'ın ardından Fenerbahçe'de devrede. Süper Lig'de transfer dönemi 8 Şubat Çarşamba günü bitiyor. Süper Lig ekipleri transferin son günlerinde kadrolarını güçlendirmek için temaslarını hızlandırdı. Hücumda rotasyonu güçlendirmek isteyen Galatasaray, İtalya'da Roma forması giyen Nicola Zaniolo'yu gündemine almıştı. Yıldız oyuncunun geleceğine ilişkin sıcak bir gelişme yaşandı. Dünyaca ünlü İtalyan gazeteci Di Marzio, Fenerbahçe'nin de Zaniolo transferi için devreye girdiğini iddia etti.
Avrupa'nın çoğu ülkesinde sona eren transfer dönemi son saatlerine kadar Zaniolo'ya takım arandığı ancak bir sonuca varılamadığı belirtildi. Transferde kritik günün 6 Şubat Pazartesi günü olacağı ve bu konuda ciddi gelişmelerin olabileceği ifade edildi. Roma'nın 23 yaşındaki futbolcu için 25-30 milyon euro bandında bir bonservis geliri beklediği gelen bilgiler arasında. İtalyan medyası bu miktarın sadece Fenerbahçe tarafından karşılanacağını belirtiyor. Jorge Jesus'un özellikle Zaniolo'yu çok beğendiğini ve takımda görmek istediği gelen bilgiler arasında. İtalyan devi Fenerbahçe'nin yıldızı için geliyor. Fenerbahçe'de transfer çalışmaları devam ediyor. Devre arası transfer döneminde Samet Akaydın ve Oosterwolde'yi kadrosuna katan Sarı Lacivertler Emre Demir'in bonservisini aldıktan sonra Samsunspor'a kiraladı. Adana Demirspor maçı sonrası Fenerbahçe'de çok çarpıcı bir transfer gelişmesi yaşandı. Takvim gazetesinin haberine göre Juventus, Ferdi Kadıoğlu'nu transfer etmek istiyor. Torino transferi sezon sonuna bırakmak istemiyor. İtalyan ekibinin temsilcisi hem Fenerbahçe hem de oyuncuyla şimdiden anlaşıp transferi noktalamak istiyor. Kadıoğlu için masadaki teklifin 15 milyon euro olduğu belirtiliyor. Fenerbahçe'nin talebi ise bu miktarın oldukça yukarısı. İtalyan ekibinin genç yıldız transfer etmek için izlemeye geleceği de öğrenildi. Fenerbahçe bugün Konyaspor ile oynayacak. Tribünlerde Juventus scoutlarının olması bekleniyor. Ferdi Kadıoğlu bu sezon Fenerbahçe'de toplamda 30 karşılaşmada forma giydi. PSG'den Fenerbahçeli Arda Güler için resmi transfer teklifi. Fenerbahçe'de Arda Güler performansıyla yıldızını parlatmaya devam ediyor. Genç oyuncu forma giydiği karşılaşmalarda grafiğiyle göz dolduruyor. Oyun zekasıyla ön plana çıkan 17 yaşındaki futbolcu skora verdiği katkıyla dikkat çekiyor. Teknik direktör Jorge Jesus'un rotasyonda kullandığı Arda Güler taraftarın gözbebeği konumunda. Bu sezon 17 maçta görev alan genç yıldız 3 gol 2 asist katkı verdi. Kolay adam eksiltebilen Arda Güler attığı derin toplarla takım arkadaşlarını rahat pozisyona sokabiliyor. Genç yaşına rağmen soğukkanlı yapısı da saha içinde düşündüklerini daha kolay yapabilmesini sağlıyor. Geleceğin büyük yıldız adayları arasında gösterilen Arda Güler Avrupa devlerinin yakın takibinde. Özellikle Fransa Lig 1 devi PSG bir süredir Arda Güler transferinde ısrarcı bir tutum sergiliyor. Fotomaç gazetesinin haberine göre 17 yaşındaki futbolcuyu kadrosuna katmak isteyen yönetim flash bir hamlede bulundu. PSG'nin Arda Güler operasyonunda sportif direktör Luis Campos'u görevlendirdiği söyleniyor. Transferi bitirmek için harekete geçen Campos, genç oyuncunun ailesiyle görüştü. Elini çabuk tutmak isteyen PSG yönetimi transfer için Fenerbahçe'nin kapısını çaldı. Foot Mercato'nun haberine göre Fenerbahçe, PSG'nin Arda Güler teklifini geri çevirdi.
Transferde Coutinho yarışı, Beşiktaş ve Fenerbahçe. Hücum hattına takviye yapmak için kolları sıvayan Beşiktaş ve Fenerbahçe transferde karşı karşıya geldi. İki ezeli rakip Aston Villa'dan ayrılması gündeme gelen Brezilyalı yıldız Philippe Coutinho'nun peşine düştü. Fenerbahçe yönetimi Brezilya futboluna yakınlığı nedeniyle teknik direktör Jorge Jesus'u en büyük koz olarak görüyor. Beşiktaş ise Josef ile yakın arkadaşlığı bulunan Coutinho'yu ikna etmek için hazırlıklarını yaptı. İki takım oyuncunun kulübü Aston Villa ile temaslara başladı. Aston Villa'nın 2022 yılında 20 milyon euro bonservis bedeli ödediği yıldız oyuncuyu kolay kolay bırakmaya niyeti yok. Bu nedenle sezon sonuna kadar kiralama seçeneği en uygun formül olarak masada. Sambacı futbolcu kariyerinde Inter, Liverpool, Barcelona ve Bayern Münih gibi devlerin formasını giydi. Olay Jorge Jesus iddiası, görevi bırakmaya hazır. Süper Lig'de bu sezon şampiyonluk hedefleyen Fenerbahçe'de flash gelişmeler yaşanıyor. Sarı lacivertler Lig'de 22 hafta sonunda 45 puan topladı. Kanarya çıktı 21 maçta 14 galibiyet elde etti. Hareketli günler geçiren Fenerbahçe'de flash bir haberde Jorge Jesus ile ilgili geldi. Fenerbahçe'den sezon sonunda ayrılacağı ifade edilen deneyimli hoca hakkında çarpıcı bir iddia gündeme geldi. Brezilya basının haberine göre Jorge Jesus, Fenerbahçe'nin kendisine sunduğu sözleşmeleme teklifini reddetti. 68 yaşındaki çalıştırıcının sezon sonu bekleme kararı aldığı kaydedildi. Öte yandan Brezilya milli takımının Jorge Jesus'u bugün araması durumunda Jesus'un yarın Fenerbahçe'de görevini bırakmaya hazır olduğu aktarıldı. Jorge Jesus'un Sarı lacivertlerle olan sözleşmesi sezon sonunda bitecek. Tecrübeli teknik direktör Fenerbahçe'nin başında şu ana kadar 35 maça çıktı. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.